Merhaba arkadaşlar, yeniden bir oyun videosundan hepinize selamlar. Bugün arkadaşlar yine gördüğünüz gibi sizinle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi benim Bro'm 614 kupa. Bu Bro arkadaşlar ben 1000 kupaya kasmaya karar verdim. Bu video serisi 2-3 tane olabilir yani, öyle diyeyim size. Yani çünkü 614 kupa, yani 1000 kupaya daha çok var. Yani öyle diyeyim. Size de bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ben burada Edgar arkadaşlar 1000 kupa yaptım. Normalde video çekecektim ama arkadaşlar harita çok uygundu. Ben de dedim o bir sürü de boş zamanım vardı. Ben de dedim bari madem böyle bir şans gelmiş şey yapayım yani. Kupa kasayım, Edgar'ı 1000 kupa yapayım ve gördüğünüz gibi 1005 yaptım, 1000'e düştü. Yani öyle işte. Şimdi Bro'u da yapacağız 1000 kupa. Yani yapmaya çalışacağız. Bu arada gördüğünüz gibi Uno mücadelesi diye bir mücadele gelmiş. Bunun sonunda arkadaşlar Uno Chester diye bir tane kostüm veriyor. Normalde arkadaşlar bunun videosunu yapabilirdim ama gördüğünüz gibi yenilgi hakları var. Yani mesela ben şansa ilk bütün nasıl desem bütün ilk 4 maçımı yenilsem yani video öyle bitecek. Yani öyle olmasın diye ben de çekmeyeyim dedim. O yüzden bro kasmaya karar verdim. Hemen tek hesaplaşmaya girelim şöyle. İlk maçımıza sizlerle birlikte başlayalım. Şöyle girdik. Direkt ben kutuları alacağım. Şöyle ilk kutudan başlayalım. Şunu aldım. Şöyle. Hayır, öleceğim. Hayır. Tamam tamam, ben sana bulaşmayacağım. Şöyle şurada saklansam acaba alabilir miyim onu? Hayır, öldüm. Hadi işte bu be. İşte bu, işte bu. Benim de Brock'um iyidir arkadaşlar. Yani Brock'la iyi oynarım ben. Şu canımız da doldu. Şuna sıkalım birkaç tane. Şöyle aldık. Şuradan gideceğim. Şuradaki yükü alacağım. Şöyle sıktım iki tane. Onlarla 5 yüküm oldu. Şu an 4 kişi kaldı maçta. 3 oldu. 3'e düştü. Kit var bir tane. Şurada. O 8 yüklü. Ama bana atlayamaz bence çünkü benim aksesuarım var. Zıplama aksesuarı. Ben bununla uğraşmayacağım ya. Ama o benim arkamdan gelecek ve ultisi oldu. De diğer adamı atla ya.
Hayır. Direkt aksesuara basacağım. Hayır. Onu aldım, hayır. İşte bu, şuna ulti hadi. Aldım be. İşte bu. İlk maçtan galibiyetle başladı. Çok güzel oldu. Şöyle yeniden direkt gireceğim. Çok güzel bir galibiyet aldık. Gerçekten. Daryl orada saklanıyormuş ya. Neyse. Şunu ortaya mı gitsem direkt acaba? <coughs> Bunda Brock geldi. Edgar, Kit, her şey var. Şu iki yükü alacağım direkt. Adam var. Şuraya hiç mermilerine değmeden aldım. İki yükü. 3900 canı var. Bunun o zaman seviyesi az. Hayır, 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 hayır. Ya hayır ya, görmedim ya. O şeye odaklanırken görmedim. Jessie'ye odaklanırken Dynamike görmedim ya. Neyse, biraz daha dikkatli olacağız artık, yapacak bir şey yok. Şöyle önden girdik. Eksi 4 verdi. Şu üçü alacağım direkt. O Edgar bana atlayamaz. Aksesuarım var. Daryl hepsini almış. 2 yükü de. Kesin bana atlayacak ya. Evet. Atladı bana. Evet, öleceğim. Ve ölmedim. Son anda. Şurada yükleri de almak istiyorum. Hayır. Öldüm. Öf. Kaçayım, kaç kaç. Hayır. Lütfen gelme. Gider misin lütfen? Oh ya, git ya. Bu adam beni öldürmeden gitmeyecek kesin. Evet, yine oldu oldu zaten. Ya bir gidin, ikisi birden geliyor. Hayır. Of. Ya şu Melody bana oyunu zehir etti ya. Gıcık. Neyse, bu sefer farklı bir oyun moduna gireceğim. Bu arada şu son onun şeyini de sinirde denemek istiyorum. Ben zaten yine birkaç kere oynadım denemek için. Gerçekten güzel bir şey yani. Değişik yapmışlar biraz. Şöyle diğer maçımıza girelim. Savaş topunda bu sefer 3'e 3. Şunu Şurada hayır. Orada bayağı hasar verdim ve öldüm. Evet, buradan gol yedik. Hayır ya. Ben ultimi doldursam iyi olacaktı ya. Hadi. Aha, hadi. Onu da aldım hadi. Hadi lütfen gol at lütfen. Ve attı. İşte bu. Çok güzel, hemen adamların gollerine karşı biz golle karşılık verdik. Şunları ulti attım ama hiçbirine değmedi ya. Hayır. Hayır. Vurdum. Gol. Gol. Hayır. Kenara vurdum ama tuttu ya. Ama ben neredeyim ha? Ben kendimi göremedim. Şöyle. Hayır. Beni de öldürecek. Sen bir git. Şu hiper şarj kullandım ve öldük ve yenildik. Yani hadi hayır. Ah be. Son anda. Neyse. Şöyle yine eksi yedik ya. Sizler ne girsem bilmiyorum ki. Soygun gireyim bu sefer de. Brawl'da kasmak zor ya. İlk maçtan kazandık diye hemen havalandık. Neyse. Şöyle yeniden girdik. Burada belki de yenebiliriz. Bizim karakterler iyi çünkü ama karşıda da Nita varmış ya. Şunu alayım lütfen. Sen bir git. Hadi vur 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 vur. Şu bayağı vurdum ben. Hayır hayır. Öldüm. Neyse. <clears throat> Şu gördüğünüz gibi biz kasayı 33'e kadar azalttık. Hatta daha da azalıyor. Tamam yani maçı kolay bir şekilde yendik. Şöyle ben de vurayım. Şöyle. Direkt ulti kullanacağım. Hayır. Şöyle kaçayım. Evet, yendik. Çok güzel. Çok kolay yendik maçı.
Şu ben direkt yeniden yani soygun girmek istiyorum. Bu ne? Sen arkadaş olarak gelmek istiyor. Olur. Sıkıntı yok. Muhtemelen bu Edgar veya şeyden birisi. Edgar veya Berry. Ki büyük ihtimalle de Edgar çünkü geç geldi o. Muhtemelen o. Evet, oymuş. Şu karşı çok iyi ya. Maç ne olur gerçekten hiç bilmiyorum. Biz de iyiyiz çünkü. Şunu alabilir miyim? Aldım. Şuraya şuna bayağı bir hasar vermeye çalışıyorum ama öldüm. Şöyle öldüm. Biz %70'lere kadar azalttık. Hayır, hayır. Hadi hadi, bayağı vur vur vur. Şöyle kaçtım ultiyle şey aksesuarla ve öldüm. Arkadaşlar yanlışlıkla elim videoyu durdurma tuşuna bastı ya. Yanlışlıkla. Oldu yani. Kusura bakmayın bunun için. Şöyle maçımızı kolay bir şekilde yendik yeniden. Sonraki maça geçtik. Şöyle. Şunu aldım. Hadi hadi hadi. Şöyle ben de bayağı sıktım orada. Bayağı bir azalttık. %60'lara kadar. Ama da sıkıyor. Hayır. Ben direkt şuradan ulti kullanabilir miyim? Hadi hadi hadi. Hayır, yeneceğiz ya, yenildik. Hadi hayır. Hayır lütfen lütfen. Hayır ya. Hayır ya. Yenildik, neyse. Yapacak bir şey yok. Şöyle geri çıktım. Şu bu sefer 5'e 5 gireceğim. Tam da ödülümüz gelmiş. Tam aldık hemen. Şuraya yeniden girdim. Şöyle. Karşı, bu bence çekişmeli maç geçecek çünkü bizde de karşıda iyi, çok iyi. Şöyle sıktım ben, ne olursa sıktım. Hayır. Şöyle bir tane isabet etsin artık, etti. Şöyle. Hadi.
Şu topu aldım. Bana can bas, hayır hayır, ne oluyor ne oluyor? Ne oldu orada ya? Bir anda Fang üstümüze geldi ultiyle. Ve biz öldük. Şunu artık öldürebilir miyiz lütfen? Hadi öl. Öldü. Şöyle ulti. Boşta. Şöyle geri kaçtım. Hayır. Şöyle hayır, öldük. Muhtemelen. Geliyor. Lütfen git. Ben yine boşa attım ya. Ben niye ultileri falan boşa atıyorum ya? Neyse. Şunu aldık. Burada hiper şarj kullanmış. Şöyle topa giderken aldı ultiyi. Onu aldım. Aksar kullandım, kaçtım. Öl. Şöyle sıktım bir tane. Geriydi. Oradan Rosa geliyor ya. Geliyor, çok tehlikeli. Şu topu geriye attı. Onu aldım orada. Şurada Feng'e sıkmayı deniyorum. O Feng orada. Şöyle hayır. Şunu alayım. Alamadım. Tüm duvarlar kırıldı, evet. Hiper şarj altı ulti kullandım. Ölün artık ya. Kaçtım geriye. Hadi. Öldüm. Ama bizim Crow hiper şarj. Hadi. Hadi artık oradan bir gol. Gelsin. Maç uzun sürdü ya. Hadi. Hayır. Sen bir git. Bu sefer de bu hiper şarjı geliyor. Sen bir git. Hayır, öldüm ya. Hayır ya. Hayır. Buradan gol yiyebiliriz. Ki büyük ihtimalle de yiyeceğiz. Hayır. Ulti kullandım şuraya. Evet, 15 saniye. Buradan Rosa golü. Evet, gol yedik. Hayır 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 hayır. Evet. Çok kötü bir yenilgi aldık. 630 şu an kupası. Ben bu sefer çift hesaplaşma gireceğim.
Da zor ya. Gerçekten zor. <coughs> Yanımıza inşallah iyi birisi gelir ya. Bastı geldi iyi. Bu ortada hep kit her seferinde kit geliyor ya. Nedense. Sen onu al, ben de onu alayım. Şunu aldım hemen. Şunu da bekleyeyim. Şöyle. Biraz internet kesiliyor şu an. Tamam gitti. Şunu da aldım. Şu geleyim yanına, pusuyor. Ben de geleyim. Şöyle şey, bu çemberde de onun ultisi de oluyor ben girince. Şöyle. Burada da bekliyoruz. Ha. Hadi işte bu. Son anda paçasından tuttum. Şunu da alayım lütfen. Onu da aldım. Herkese alıyorum. Hayır ya. Onları da alacaktım, alamadım. Oha. Neredeyse yarı canımı götürdü Brock. Şöyle. Yanlarına geldim. O ne ya? Hayır. Şunu aldım. Onu da aldım, işte bu. 5000 vurdum adama. Surge'e son anda. İnternet kesilmesine rağmen kazandık be, işte bu. Gel bastır bir daha gel. Hayır. Gitmiş. Neyse. Önemli değil. Sonra acaba kim gelecek yanımıza? Şu an oyuncu buldu. Şimdi daha yeni. İnternet biraz kötü nedense ya. Neyse. Şöyle yanımıza da Edgar geldi. Ama AFK. Evet. Yok geldi. Neyse. Şöyle. Gidelim. Bizimki ne yapıyor? Neyse. Az önce dikene takıldı. Şu an adam arıyoruz ama hiçbir yerde adam yok dediğim anda orada Pro Baba ve Dynamike savaşıyor şu an ve ne oldu? Şunu aha öldü. Sen de gel. İşte bu. Çok güzel. Hayır sakın atlama. Atlama ölürsün.
Atladı. Alır mı? Aldı, işte bu. Güzel. Hadi. Hayır, öleceksin, öldü. Şunlara bayağı bir sıkacağım. Ve ikisini birden aldım. İşte bu be. Şöyle ben arkadaşımı bekleyeceğim ama Dynamike geliyor. Hadi hadi. Çabuk. Doğ artık ya. Doğdu. İşte bu. Şu dörtlük birden Enzo'ya geldi. Ben de 10 yüküm oldu. Şurada birisi var. Şunu aldım. Ben alma şansı yok. Aksesuar ben sıkmama gerek yok yani. Şu an neredeler? Şurada 7 yüklü. Onu bence bizimki aldı. Şöyle. Şunu sıktım. Tek attım ve maçımızı yendik çok güzel bir şekilde. Son bir tane daha maç girmek istiyorum. Şöyle yanımızdaki de gitti. Bu maçtan sonra size şu bunu oyun modunu göstereceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağız. <coughs> Şu şeyi alalım. Şuna sıktım. Aldık. İlerliyorum. Takım arkadaşından ayrıldım. Ben de ortaya gidiyorum. Şunları çabuk almam gerek. Adam var. Aldım. Şurada birisi var. Şu Griff'e değdi ya. Şurada da adamlar var. Bizimki nerede acaba? Bizimki nerede ya? Şu kaçtım şundan son anda. Hayır. Alayım onu lütfen. Bizimki de orada adam aldı. Şöyle ikisini birden. İkisini birden aldım. Çok güzel. Ben direkt bu yükleri almam gerekiyor. Şöyle şuna geldiğim anda sıktı. Tamir etmiştim. Şurada Edgar var. Kaç yüklü? 4 yüklü. Ben burada ölebilirim. Ölmedim ama. Hadi hayır. Edgar ne yaptı? Anlamadım. Ölecek. Hadi öl. Ölmedi. Edgar atladı. Burada değişik şeyler oluyor. Şuna ben ulti donlamış ya.
Hayır ya, bizimki öldü. Onu öldürmesi gerekiyordu ya. Hadi şuradan geçeyim artık. 3 takım mı var? O ben onları aynı takımdan sanıyordum. Şunu öldürdük. Bana atladı. Gider misin lütfen? Tahtalıköy'e gidecek. Ya bir git işte ya. Öldürüyordu az daha. Şuna ulti, hiper şarj ve işte bu. Son bir tane hemen hızlıca şeye gireceğim. Şu yeni gelen Uno moduna. Şöyle girdim, buna da Brock'la gireyim. Şöyle kredi geldi. Hemen girdim zaten. Sanırım bot kardeşler mi geldi? Evet sanırım. Bilmiyorum, olmayabilir ve sanırım değil. Botlar değil sanırım. Şöyle arkadaşlar, burada kartlar var. Burada yerler var gördüğünüz gibi. Kartları böyle atabiliyoruz. Şöyle şunu öldüm. Bu kartlar arkadaşlar, biz onların yerinde bir yer var. Gördüğünüz gibi bizim yerimizde de var. Bu kartları buraya atıyorlar. Böyle, hayır, ne oluyor lan? Ne oluyor ya? Hayır. Şunu alayım ben bir. Hayır. Bu maçı yeneceğiz sanırım ya. Şu ben size göstermek istiyorum. Bunu atmam gerekiyor. Hayır. Öldüm. Ve bizden şu an 0 tane. Onlardan son bir tane kalmış. Ve sanırım yenileceğiz. Adamlar gerçekten bizi ezdiler. Keşke Brock'la girmeseydim ya. Şöyle. Neyse. Ben son maçta girmek istiyorum ya. Rico ile gireceğim. Şöyle size çünkü doğru düzgün göstermek istiyorum. Çok da güzel bir oyun modu. Gerçekten sarıyor yani. Öyle diyeyim. Şöyle girdik. Bizimkiler kartları attı. Hayır. Şunu aldım. Hayır. Hayır, çekme beni lütfen. Şunu almam gerek artık. Öl. Sonunda. Hayır ya. Buradan kartı attı. Şu an ikincisini de atacak sanırım. Evet, ikincisini de attı.
Şunu alabilir miyim? Süper şarj oldu. Hayır öyle. Hayır ya. Biz daha iki tane atmışız. Onlar da iki tane atmış aslında. Şöyle. Süper şarj altı ulti kullandım. Son kez daha lütfen sıkayım artık. Evet. Orada çok değişik şeyler oldu, ben de göremedim. Hayır, şunu almam gerek. Tamam. Şöyle. Şurada bizimki kartı atamıyor ya. Şuraya doğru ulti kullanacağım. Evet, öldüm ve sanırım buradan da yeneceğiz. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Ya hadi, hayır. Ya yeter ya. Sonunda paçamdan tutuyor her seferinde. Sonunda bizimki attı. Şöyle maç uzatmalara gitmeyecek, yeneceğiz. Ya hayır ama. Ve son bir tane daha attılar ve yenildik. Neyse, bugünlük de bu kadar olsun. Bugün arkadaşlar ne gelirse bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi bro 1000 kupaya kasmaya çalıştık. 614'te 656'ya kadar çıkardık. Tabii ben bunu video dışında da oynayacağım ve 1000 kupaya kasmaya çalışacağım. Bugünkü video bu kadardı. Bu videoda biraz uzun sürdü. Size gelen ayrıca da bu Uno yeni geldi modu Uno'yu gösterdim. Ben video çekerken çok eğlendim. Siz de eğlendiğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca abone olup like atmayı da unutmayın videoya. Hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Bay bay.